Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben yine kısa kısa videolara devam ediyorum. Bugün biraz iPhone on sekizden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok enteresan bir şekilde etrafta iPhone on sekiz haberleri dolaşmaya başladı. Ya bu haberler neye hizmet ediyor, kime hizmet ediyor bilemiyorum. Çünkü bu haberlerin Apple tarafından yaptırmadığı ortadaki en büyük gerçeklerden birisi. Zira iPhone on yedi şunun şurasında bir aydan beri piyasada. Yani yeni telefonun tanıtılmasına daha on bir ay gibi bir süre varken Apple yeni telefonlarının konuşulmasını kesinlikle istemeyecektir. Peki bu neye hizmet ediyor diye soruyorsanız bence yeni çıkacak telefonlara hizmet ediyor diyebilirim. Özellikle bu haberlerin Samsung medyası tarafından pompalandığını düşünmüyor da değilim. Yani bu haberler iPhone on yedi almayı ya da iPhone on altıdan ya iPhone on beşten iPhone on yediye geçmeyi düşünen insanların kafasını çelmek için yapılıyor olabilir. Tabii ki bunun takdirini, yorumunu sizlere bırakıyorum. Ama ben biraz böyle düşünüyorum. iPhone on sekiz serisiyle ilgili üç tane bilgi var. Bunlardan iki tanesi ön kamera ile ilgili. Apple'ın ön kamera tarafında bu Dynamic Island adını verdiği adacığı küçülteceği söyleniyor. Biliyorsunuz bu adacığın altında bir ön kamera var ve ayrıca Face I D'yi destekleyen LiDAR sensörler ve kızılötesi sensörler bulunuyor. Görünen o ki Apple yeni bir çözüm bulmuş ve LiDAR sensörleri ekranın altına yerleştirerek daha küçük bir ekran deliği ya da Dynamic Island adını verdiği bu adacığı kullanmaya başlayabilir. Hatta bazı görseller paylaşıldı. Aynen Android ekosisteminde olduğu gibi küçük bir ön kamera deliğiyle telefonun geldiğini görüyoruz ya da geleceğini görüyoruz. Bu gerçek olabilir mi bilemiyorum. Ama Apple'ın yeni bir tasarıma geçiş yapması artık şart. Uzun zamandan beri ekran altına kamera koyan üreticilerin olduğunu görüyoruz. Red Magic bunların başında geliyor. Neredeyse tüm telefonlarında ekran altına kamerayı koyarak sonsuz bir ekran deneyimi bizlere sunabiliyor. Apple ise Dynamic Island adını verdiği bu yapıyı önümüzdeki iPhone on sekiz ile beraber değiştirecek gibi görünüyor. Apple biliyorsunuz uzun süre ön kamerada on iki megapiksel Fusion adını verdiği bir teknolojiden bahsetmişti. iPhone on yedi serisiyle beraber de on sekiz megapiksel bir kameraya geçiş yapıldı. üçe iki sensörü sayesinde hem yatay hem de dikey videolar çekilebilmesine olanak sağlamıştı biliyorsunuz. iPhone on sekiz serisiyle beraber on sekiz megapikselden yirmi dört megapiksele geçileceği söyleniyor. Yani burada çözünürlüğün bir tık daha artacağını görüyoruz. Ben pek imkan vermiyorum ama hep beraber göreceğiz. Zira Apple'ın bir yıl içinde kamera megapiksel arttırdığına bugüne kadar şahit olmamıştık. Ama hep beraber detayları göreceğiz. Yani görünen şey şu: iPhone on sekiz ile beraber ön kamerada hem megapiksel artışı bekleniyor hem de Dynamic Island tarafında radikal bir değişiklik olacak gibi görünüyor. iPhone on sekiz serisiyle ilgili asıl beklenen şey ise çok enteresan bir şekilde şişirilen yeni nesil iPhone Fold. iPhone Fold serisiyle ilgili birçok görsel, birçok video ortada dolaşıyor. Ve aslına bakarsanız tüm görsellerin, tüm sızdırılan içeriklerin kitap şeklinde kapanan yapı olduğunu görüyoruz. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Ben Apple'dan Fold telefon yerine Flip bir telefon bekliyorum. Özellikle Huawei Pura X serisinde olduğu gibi kapandığında üçe iki formatında görünen ama açıldığında on sekize dokuz içerikler izlememize izin veren özel bir yapı sunmasını bekliyorum. Yani Apple Fold yerine Flip gibi bir katlanabilir telefon yapabilir. Bakın bugünden bundan not alın. iPhone on sekiz serisiyle ilgili neredeyse her gün yeni bir bilgi ortaya çıkıyor ve dediğim gibi bu kime hizmet ediyor tam olarak bilemiyorum. Sizin iPhone on sekiz ile ilgili beklentileriniz nedir? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Kısa kısa videolarım devam edecek. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.